Tarımda Yenilikçiler programına hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumla beraberim. Topraq Tarım Teknolojileri Satış Direktörü Mert Bey yanımda. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben deyim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Bugün çok keyifli konular konuşacağız.
İnşallah.
Süper. O zaman başlıyorum ilk sorumla.
Tabii ki, tabii.
Biliyorsunuz artık tarım değişiyor. Veri odaklı, yapay zekalı, dijital tarımlı bir tarımdan bahsediyoruz.
Evet.
Bu alışkanlıklarımızın çok dışında bir konu. Sizin de bir sloganınız var. Veri odaklı tarım çağı. Bu bizler için ne ifade etmeli?
Şimdi şöyle biraz daha önceye gidelim. İklim krizi yaşıyoruz. Bundan belki 50-60 sene önce bu konular konuşulmuyordu. Buradaki konuşulmasının sebebi neydi? İşte Nisan 15'te 2 sene önce ne olduysa bu sene de aynı mantığıyla bakılıyordu. Yani tarım babadan oğula geçen bilgiler üzerine kurulan bir yapıydı. Ama özellikle son 10 senedeki iklim krizinden ötürü şu an her şey şaşmış durumda. Şimdi o yüzden de veri odaklı tarım çağına girilmesi gerekiyor. Yani ölçemediğimizi yönetemeyeceğimiz bir aşamaya geldik. Çünkü şu an baba bilgiler dededen gelen, yani geleneksel bilgilerin hepsi şu an muhteviyatını kaybetti. Tarım aynı tarım yine baktığınızda. Evet, ata tohumu kullanmıyoruz, endüstriyel tohumu kullanıyoruz. Ya da biraz daha endüstriyel cins olan meyve tarafını, sebze tarafını kullanıyoruz. Ancak buradaki en büyük problem, eğer buradaki ölçümleri yapmadığımız takdirde verime gidemeyeceğiz. Yine ürün yetiştiririz ama buradaki önemli olan verim. Verimi yapamadığımız takdirde kazanç elde edemeyeceğiz. Tarımdan da herkes kaçmış olacak. O yüzden veri odaklı olmamız gerekiyor. Olduğumuz takdirde verime gidebilecek durumdayız.
Çünkü eski alışkanlıklarımızı getiren iklimlerle beraber değiliz.
Evet. Evet, evet.
Her gün her gün değişiyor.
Aynen.
Hatta 2024 yılında 2023 yılından yaşayacağımız daha fazla iklim felaketiyle karşılaşacağımız söz konusuymuş.
Evet, yani şunu söyleyebiliriz. Yani 2023 özelinde eğer bir konuşma yaparsak 2023 yılı Türkiye'nin coğrafyasını düşündüğümüzde kimi bölge 20, kimi bölge 30 gün erken, yani yetmedi iklim meyvanın olabilmesi için, yetişebilmesi için. Su zaten azalmış durumda. O zaman ne oluyor? Burada bir iklim değişikliği olursa ona göre bir tohum seçmek, ona göre bir ağaç seçmek gibi konular devreye giriyor. Bunları bilmeden 50 sene önce biz burada şu kayısı ya da şu buğdayı yapıyorduk dediğiniz takdirde bu hataya düşüldüğünde giden paramız olacaktır. Verimi kaybedeceğiz.
Kesinlikle. Peki Mert Bey, size şunu sormak istiyorum. Tarlalarımızın dili yok. Ama bizim tarlalarımızı konuşturabilme kabiliyetimiz var mı? Bazı şeyler kullanarak biz tarlalarımızı konuşturabilir miyiz?
Şöyle, Bu tarz IoT sensörleri çıkmadan önce bu tabir vardı. Yani bitkinin dili yok, tarlaların bitki yok, dili yok gibi konularda. Ama şu an teknoloji o kadar ilerledi ki yani bir bitkinin, önemli değil hangisi olduğu, bitkinin ne demek istediğini köklerinden dinleyebiliyoruz. Neden bahsediyorum? Şimdi bir ağaçlı tarım düşünün. Ağaçlı tarım yapan bir çiftçi ne zaman su verir? Ağacına bakar, kanopisi sönmeye başlamıştır, yapraklar kıvrılmaya başlamıştır. Der ki bunun suya ihtiyacı var. Ama baktığınızda o bitki o aşamaya gelene kadar 2 ya da 3 gün geçti iklim şartına göre. Bunu köklerden takip ettiğinizde zaten onu daha o aşamaya gelmeden önce engelleyebiliyorsunuz. Yani ne diyorum? Burada dili vardı zaten. Dili, dedelerimiz bunu biliyordu mevsimsel olarak hangi gün neye ihtiyacı var? Çünkü iklim aynen bir evvelki seneye göre aynı gidiyor. Onu bir şey yaparken şu an değişmiş durumda. Bugün Aralık ayındayız. İstanbul'da stüdyonun bulunmuş olduğu ilde şu an hava sıcaklığı 17 derece. Aralık ayından bahsediyoruz. Yani olmayacak bir konu. Bundan 30 sene önce böyle değildi. Şimdi bunların hepsine baktığınızda dışarıda yaşayan o bitkiler de şu an şaşırmış durumda. O yüzden çok iyi dinlememiz gerekiyor. İhtiyaçlarını çok iyi anlamamız için.
O yüzden de tarımın geleceği aslında yapay zekada, IoT teknolojilerinde diyebilir miyiz?
Tabii ki. Çünkü yani şöyle söyleyeyim. Sahada 2100 adedin üzerine istasyonumuz var ve bu istasyonları sağlamış olduğumuz çiftçiler var ve bu çiftçiler bu teknolojiye adapte olduktan ve kullanmaya başladıktan sonra bize şunu söylemeye başladılar. Bu sensörler, bu teknolojiler olmadığı sürece artık ürün yetiştirilemeyecek. Çünkü ürün yetiştiriyorum kişi zaten o gün para kaybetmeye başlıyor.
Doğru. Aslında para kaybetmenin başlangıç noktasına dönecek olursak bu tarz teknolojileri kullanmış olsaydık iklim değişikliğine rağmen verimliliğimizi olabildiğince yüksek tutabilirdik.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Peki bu verilerin doğru ve anlamlandırılmış olması çiftçilerimiz için neyi doğru yapmalarına sebep oluyor?
Şimdi belli konuların, yani tarım üzerindeki belli konuların oluşabilmesi için belli dataların aynı koşula gelmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda şöyle oluyor. Bir fungal bir hastalıkla alakalı eğer konuşuyorsak işte sıcaklık şu olması, nemliliğin bu derecede olması, işte rüzgar hızının şu olması gerekiyor gibi koşulların olması gerekiyor. Siz eğer bunu makine öğrettiğiniz takdirde bu koşul sağlandığı an zaten çiftçi uyarılıyor. Ama bunların hepsinin şimdi sahada binlerce, yüz binlerce çiftçi var. İrili ufaklı. Sağ olsun üniversitelerimiz ziraat mühendisleri de çıkarıyor. Onlar da bu işe uğraşıyorlar.
Ama datanın toplandıktan sonra bu hap bilgiyi kolay olarak sunması gerekiyor. Şimdi kimse yüksek ziraat mühendisi ya da ziraat mühendisi değil, kimse bitki beslemeci de değil, sulamacı da değil. Bunu ne kadar kolay bir dilde çiftçiye biz aktarırsak, sahada danışmanlık yapan ya da fiziki olarak çalışan ziraat mühendisinin de işini kolaylaştırmış oluyoruz. Çünkü çiftçi bunu anlamış oluyor. Yani bizim kendi taraftaki en büyük becerimiz ya bir X, Y koordinatında bir renk kodlamasıyla beraber çiftçi olabildiğince kolay bir bilgi vermek. Yani okuma yazma bilmeyen bir kişi bile bizim aplikasyonumuza girdiği takdirde çok rahatlıkla ne zaman su vermesi gerektiğini, havanın sıcaklığının ne olduğu ya da yapmış olduğumuz Telegram mesajlaşmasında yani burada şu an 35 derecenin üzerine çıktı, bitki durdu ve benim bunun toprağın nemine bakmam gerekiyor gibi konuları çok hızlı bir şekilde öğrenebilecek durumda.
Bunu sağladığınız için de aslında kullanıcı sayınızı çok rahat arttırabiliyorsunuz.
Tabii ki sonuçta şimdi toprak tarım teknolojilerinin çıkış noktası şuydu. Biz tarıma yatırım yapan teknoloji, diğer farklı sektörlerde çalışan arkadaşlarız. Ve kendi arazilerimiz için biz bu araştırmayı yapıyorduk ki baktık birçok firma, bunlar 40 yıldır, 50 yıldır sensör üretenler, teknolojiyi sahaya sürenler, sahada akredi olmuş olan çiftçiler, teknolojilerin sayfalarına baktığımızda sahada evet çok aktif olarak görünüyorlar ama karşılığı, iz düşümü çok az. Çünkü anlaşılması zor bilgiler, buradan çiftçinin bir şeye çıkarmasını kendileri istiyorlar. Çiftçinin hayatını kolaylaştırmak gerekiyor. Biz bu ilk işe başladığımızda çok değerli bir büyüğümüz var Adana'da. O bize dedi ki, konu dedi şu, 3 tane adam var dedi sahada. Bunlardan biri bizleriz. Çiftlik sahibi, çiftlik yatırımcısı, ziraat mühendisleri, bir de sahadaki işçi arkadaşlar. Bizim üçümüzün aynı dilden konuşabileceği bir alan yaratılması gerekiyor. İşte sahadan bu datayı topladığınız an bunları bir de zirai denklemler, zirai algoritmalara koyduğunuzda bunu anlamlı bir şekilde aynı ilkokul fişi gibi Ali topu at, Ali'nin topu atacağını eğer söylediğimiz takdirde çiftçi zaten bunu uygulayabiliyor.
Doğru. Aslında bu kolaylık da zaten bizi kullanabilir kılıyor.
Evet. Evet.
Peki biraz genelden özele artık girebiliriz.
Tabii.
Genel yapay zeka, IoT teknolojileri, anlamlı verinin ne gibi faydalar sağlayacağını aslında konuşmuş olduk.
Evet.
Bize bu noktada toprak tarım teknolojisini biraz anlatmanızı rica edeceğim. Biz çiftçilere neler sunuyoruz?
Şimdi şöyle, biz %100 yerli bir işletmeyiz. Neden kurulduk dediğimizde ülkemizdeki çiftçilere, dünyanın birçok yerindeki çiftçilere empoze edilmiş olan fiyatlarla belli bir teknoloji sunuluyor. Bu teknoloji kimi yerde çok kıymet görüyor, kimi yerde kullanamadığı için kıymet görmediğini gördük.
Biz teknoloji tabanlı bir şirketiz. Telekomünikasyon sektöründen geliyoruz. Ve acaba biz bu işi yapabilir miyiz diye şey yaptığımızda 2017'de bu yola çıktık. 2017'den 2019'un sonuna kadar her ne kadar İstanbul'da bir firma da olsak Adana merkezliyiz, çok rahat diyebiliriz. Adanalıyız diyebiliriz. Oradaki sağ olsun çok önder çiftçilerin bize çok büyük alanlar sağladılar. O alanlarda Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık ve tarımla alakalı olan istasyon, yani sensörlerin topluluğu olan istasyonları yaratmak, bunlardan çıkacak olan toplanan ham datayla servisleri yaratmak için biz orada çok ciddi 2 sene boyunca Ar-Ge yaparken o 2 sene boyunca satış ve pazarlama departmanı olarak oradaki çiftçilerle mülakat içinde olduk. Amacımız bir çiftçiye data budur, gösterim budur, bu şekilde uygulayacaksınız gibi değil. Bir şekilde biz orada o görüşmeleri yaparak bizim elimizdekiler bunlar, size bunları sunabiliriz. Bunu nasıl göstermemiz gerekiyor gibi konuları da onlarla yaptık. Biz çok sağ olsunlar bize çok kıymet gösterdiler ve şirketimizin bu hale, bugünkü durumuna gelmesinde de bize çok büyük fayda sağladılar. Şimdi o gün biz şöyle bir şeydi. Pazar ne yapar? Pazar işte istasyon dediğimiz meteoroloji istasyonu, sulama optimizasyonu, dijital feromon tuzak gibi cihazları çiftçiye satar. Bunun envanterine geçer. Ondan sonra senelikte bir abonman bedeli üzerinden de hareket eder. Ama öyle bir iklim, öyle bir ekonomik koridordan geçmeye başladık ki 2020 itibariyle pandemi sürecinde eğer düşündüğümüz takdirde dünya kilitlendi. Biz burada acaba çiftçiye bu teknolojiyi daha ne kadar ucuz verebiliriz mantığıyla baktık. Çünkü bize 3 maddelik bir yapılması gerekenler listesi verdi bu Adanalı çiftliği. Dedi ki öncelikle dedi fiyat. Fiyat çok çok önemli. Yani bize dedi empoze edilen dedi 4000 dolarlık, 3500 dolarlık, euroluk ürünlerin muadilini eğer yapacaksanız bir Türk girişimciler grubu olarak bunu çok rahat %50 aşağısında olmanız gerekiyor. Bunu çok rahat sağladık. %60'ına kadar indik aşağıya. Bunların hepsini Türkiye'de yapılıyor. Yani herhangi bir devşirme ürün değil, her şey bize ait olan bir üründen bahsediyoruz. İki, biz dedi eğer dedi bir ürün alacaksak bu ürünün arkasında çok ciddi bir teknik servis olması gerekiyor. Çünkü bu tarz ürünlerin birçoğu distribütörler mantığıyla geliyor. Alsat üzerine hareket edildiği için biz orada muhatap bulamıyoruz. Yani bu çok çok önemli. Bunu da çok rahat sağladık. Sonuçta şirket personelimizin %30'u teknik servis ve bakımlar üzerine kurulu. Dünyanın her yerinde bu arkadaşlarımız şu an gidiyor. Üçüncüsü ise ki en önemlisi, Dedi arazilerimizin büyüklüğüne bakmayın dedi. 3000 dönüm, 4000 dönüm, 5000 dönüm. Babalardan gelmiş olan araziler. Ama hepimiz yalnız insanlarız dedi. Dedim nasıl yalnızlık diye söylediğimizde onlar şöyle dediler. Gübre alırken yalnızız, ilacı alırken yalnızız, traktör alırken yalnızız. Bu teknolojiyi de kullanırken de yalnız kalacağız. Ve bunların hepsinin uygulama tarafında yalnız kaldığımız için öyle hatalar yapıyoruz ki biz bu teknolojiyi kendi işletmemizin içine eğer alırsak yalnız mı kalacağız diye söylediler. Çünkü daha evvelki denemelerimizde Adana çiftçisi çok önder çiftçidir. Türkiye'nin önde gelen çiftçilerindendir. Yalnız kalacaksınız dediğinizde kalmamamız gerekiyor. Planınızı ona göre kurun. O yüzden biz şirket yapılanması olarak baktığımızda cihazı satsak da önemli değil. Biz çiftçinin her daim hayatında olma üzerine yapmış olduğumuz bir kurgulama oldu. Bu çok büyük bir kabul gördü. Yani şöyle bir şey yapmıyoruz. İşte bugün 10 saat sulama yapın ya da ziraat mühendisini aradan çıkarmak değil. Teknolojide bir sıkıntı mı yaşadı? Hemen çözmek. Ya da bakmış olduğu grafiklerde anlaşılmayan bir durum mu oldu? Hemen cevap vermek. Bunu verdiğimiz takdirde çiftçi zaten daha rahat anlamaya başlıyor. Zaten günün sonunda bizi iletişim kurmak bile istemiyor. Çünkü konuyu anlamış oluyor ve ona göre devam ediyor. Ama orada bir telefon ucunda değil. Yani hemen ulaşabileceğim insanlar sayısıyla olduğu an, yani bir 850'li bir hat ya da bir e-mail'e yazın, bir işte WhatsApp'a yazın gibi bir dönüş değil. Bize ulaşabileceği çok hızlı yöntemler olan bir ekibimiz var müşteri deneyimi olarak. Pazarlama departmanımızın kurduğu. Oradaki arkadaşlarımın büyük gayretiyle zaten biz çiftçilerimizi sürdürülebilirlik adı altında çok rahat hareket ediyoruz. Ve bu mantıkla şirketi kurduk. 2021 Ağustos'a kadar cihaz satmayla uğraşıyorduk. Ama pandemiden sonraki çıkılan o ilk sezon inanılmaz bir kriz var. Zaten bütün gıda fiyatlarına yaşamış olduğumuz şeyler. Ve biz o gün, yani biz ilk yola çıktığımızda biz toprağı alt üst edeceğiz mantığıyla yaptık ve teknoloji artık dünyanın her yerinde kiralanmaya başladı. Gelişmiş olan ülkelerde. Bizde neden olmasın, tarımda neden olmasın deyip biz sensör bazlı bir kiralama modeline geçtik. Ve o çok ciddi bir kabul gördü ve şu an çiftçilerimiz buna alıştı. Çünkü daha az bir operasyon maliyetiyle daha yüksek teknolojiye ulaştılar. Teknoloji şu an çok hızlı gelişiyor. Çok hızlı geliştiği için de sensörlerdeki kalibrasyonlarda daha hassas bir kalibrasyon yakaladığımız takdirde biz bedelsiz olarak sensörleri değiştiriyoruz. Bunu dünyada yapan bir şirket yok.
Aslında kendinize güvendiğiniz için bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Yerli ve milli üretim olmasından dolayı çiftçilerimizin de sahada yanında olmak istediğiniz için ki bence bu tarz startupların ve bu tarz teknoloji üreten firmaların ve çiftçimizin de dediğiniz gibi yalnız olması, bu noktada sizin onların yanınızda olmanız bence başarının en büyük anahtarları olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Teknolojiyi herkes üretebilir ama çiftçinin yanında olarak teknoloji üretmek çok daha farklı bir şey.
Evet.
Bu sektörde başarılı olmak istiyorsak sahada olmak zorundayız.
Aynen öyle. Yani şimdi şöyle, sonuçta çiftçi tarafından birçok şey duyuyoruz zaten. Yani memnuniyetini, sağlamış olduğu tasarrufları, nasıl bir optimizasyon yaptığını, bunların hepsini bize söylüyor.
Hepsine geleceğiz.
Ama yani biz 2023 itibariyle yurt dışı fuarlarına katılmaya başladık. Avrupa'daki yurt dışı fuarlarına katılmaya başladık. Ya bizi sevindiren konu şöyle oldu. Global rakipler standımızı ziyaret etmeye başladı ve oradaki bir rekabet şeyinden, rahatsızlığından şeyi bile gördük. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz değil, ne yapmaya çalışıyorsunuz gibi sorular aldık. O vakit anladık, evet, toprağı alt üst ettiğimizi ve ne kadar doğru bir iş yaptığımızı ve bunu sürdürmemiz gerektiğini orada zaten görmüş olduk.
Harika. Peki genel durumdan bahsettiniz. Ben biraz da artık detaya inmeye çalışacağım.
Değil mi?
Teknolojilerinizden konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Birinci olarak şunu sormak istiyorum. Tarım istasyonu ve servisleriniz var.
Evet.
Bunlar ne işe yarıyor? Hangi mantıkta çalışıyor? Neler anlatırsınız bize?
Şimdi tarım istasyonu dediğimiz bizim meteoroloji istasyonumuz. Şimdi Türkiye'de 1900-2000'e yakın meteoroloji istasyonu var. Bunlar işte askeriyede, havalimanlarında, marinalarda, limanlarda, belediyelerde olan istasyonlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bunlardan beslenerek bunlarla alakalı işte tarımsal veriler oluşturuyorlar. Bunları çiftçilerle paylaşıyorlar. Herkesin elinde cep telefonları var. Bu akıllı telefonlar o kaynaklardan bilgi alıyor. Şey düşünün, sonuçta sizin bir tarım yatırımınız var. 500 dekar, 50 dekar, hiç önemli değil ebadının. En yakın meteoroloji istasyonu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün 40 kilometre ötede. Şimdi 40 kilometre ötedeki olan bir hava koşuluyla sizin araziniz aynı olmayabilir. Evet, şu an sahada çok fazla şirket var. Uydudan hava raporunu vereceğiz. Buradan bilgiler vereceğiz. Şimdi siz kendi reel havanızı, oradaki hava koşulunu bilmediğiniz sürece tarımla alakalı bir karar alabilmek çok kolay değil. O yüzden bir meteoroloji istasyonuna ihtiyacınız var. Tamam, meteoroloji istasyonunu aldınız. Havasal bütün dataları topladınız ama şimdi ziraat mühendisliği bir mühendislik. Yani bir elektrik, bir makine mühendisi nasıl, ziraat mühendisliği de bir mühendislik. Matematik bilimi.
Dedelerden gelen sözel o yorumlar, işte bugün ilaç atılır, bugün işte ağaç şu şekilde oldu ya da bitki işte Mayıs'ın Kasım'da buğdayımızı ektik, biz Haziran 1'de bunu toplarız gibi dededen gelen o bilgiler artık gününü kaybettiği için ciddi derecede örneğin bir buğday için etkili sıcaklık toplamı, yani tarla ziraisi için doğru miktarda doğru zamanda hasatı yapabilmeniz için, işte bir haşerenin gün derece modelini çalıştırmak gibi, buharlaşma için bir bakraç kullanmadan buharlaşma miktarını dijital olarak hesaplayabilmeniz için bunların hepsini bu istasyon çok rahat bir şekilde zaten bunu sağlayabiliyor. Biz Telegram'ı kullanan da bir yapıyız. Bot yazılımıyla yapıyoruz. Yani örneğin hiç kimsenin elinde cep telefonu açık bir şekilde dolaşmıyor. Sonuçta sahada olduğunu düşünün. Hava 35 dereceye geldiğinde sistemi direkt otomatikman atar. Fotosentez durdu. Mutlaka toprağın nemliliğine bakın. Bu tarz bilgiler veriyoruz çiftçilerimize. Bu tarımsal istasyonların bir nevi hava koşulları ve buradaki zirai hesaplamaları çiftçinin çok rahat ulaşabildiği ve buna göre karar vermesiyle alakalı süreçleri yönetiyoruz.
Harika. Aslında bilgiyi özelleştiriyorsunuz. Tarla özelinde o bilgiye sahip oluyoruz.
Evet. Evet, doğru.
Bir de tükenebilir bir kaynağımız var, su.
Evet.
Bitkinin de gelişiminde, bitki besin elementlerini almasında su çok elzem bir konu ve tükeniyor. Gittikçe de tükeniyor.
Evet.
Siz de sulama optimizasyonları ve bakıyorum notlarıma, sulama denetimi yapıyorsunuz.
Evet.
Bu husustaki teknolojinizden bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, sahayı dolaştığımızda örneğin şey gibi düşünün. Yani Adıyaman'daki bir badem bahçesindeki su miktarıyla Adana'daki Seyhan Ceyhan Havzası'ndaki olan narenciye bahçesindeki çiftçilerin problemi ikisinin aynı. Su. Aydın bölgesinde de aynı, Kırklareli'nde de, her yerde aynı. Tabii en dramatik olan tabii ki Konya, İç Anadolu Ovası. Şimdi biz çiftçilerle mülakata girdiğimizde hep şeydi, aklımızda şu model vardı. Çünkü sahadaki rakip olan ürünlere baktığımızda işte hastalık modelleri, böcek çıkış zamanları, bunlar çok önemli. Çiftçiye biz onu uyaracağız, ona göre ilaç atacaklar ama sahaya indiğimizdeki en büyük problemin su olduğunu gördük. Çünkü fazla sulama yaptığında gübresini kaybediyor, az sulama yaparsa verimden düşüyor. Yani bir optimizasyona ihtiyaç var diye şeyini yaptık. Sahayı dolaştığımızda da bunu kaç tane firma yapıyor, nasıl yapıyor, içinde bir beşer faktörü var mı yok mu diye araştırdığımızda şeyi gördük. Evet, bunu yapmaya çalışan 20-25 senedir buna kafa yoran firmaların olduğunu, bu ürünlerin buraya yine aynı şekilde pahalı geldiğini, bunu nasıl acaba ucuzlaştırabiliriz, daha kolay nasıl verebiliriz dediğimizde biz biraz daha sulama tarafına yöneldik. Çünkü o eğer biz bitkinin su ihtiyacını çok iyi sağlarsa immün sistemi de kuvvetli olacaktır ve verime koşulacaktır.
Şimdi şirketimizin mottosu şöyle değil, biz tasarruf sağlatırız diye bir yapımız yok. Birçok vaka gördük. Evet, tasarruf daha çok çıktı ama örneğin eksik sulama yapan yerler de gördük. Onları yani optimumda bilgi vermekti. Biz ne yapıyoruz? Bir bitkinin ağaç olsun, buğday olsun, ağaç olsun hiç önemli değil. Her türlü zirai tarafta bitkinin altına koymuş olduğum sensörler sayesinde insan eli değmeden, yani bir beşer faktörü olmadan sulama eşiklerini belirleyen bir yapı kurduk. Bunu altını çizmek istiyorum. Beşer faktörü olmadan eşik değerleri belirliyoruz. Çünkü burada bir agronomistin ya da bir ziraat mühendisinin yapmış olduğu yanlış kararla da o eşikleri belirleyebilirsiniz.
Ya da çiftçimiz bakıyor, suyu görüyorsa yüzeyde tamam diyor, burası sulandı diyor mesela.
Sahada bunun örnekleri var. Tabii ki.
Büyük bir hata.
Evet. Şimdi bunun hepsini yan yana gördüğümüzde sahada şey gördük. Yani burada çok ciddi bir optimizasyon olduğunu gördük. 2022'deki verilerimiz, şu ankileri yeni yeni toparlıyoruz. 2020'deki verilerimiz %47 sulamada kullanılan enerji tasarrufu sağlattık. Burada verim artışı da oldu. %60 daha sulayarak. Şimdi Konya Ovası'nda evet bir obruklar oluşuyor. İnanılmaz bir sulama var. Bu senenin özelinde bir konu söylemem gerekirse 2023-2022'ye göre daha fazla kuraklık yaşadık. Ve bu bölgede biz tarla ziraatinde mısır, tanelik mısır yapan bir çiftçimizin bahçesine cihazımızı koyduk. Onun vermiş olduğu beyana göre söylüyorum. %75 bölgeye göre daha sulama yaptı. Su kaynağının sınırlı olduğundan değil, 6 inç suyu olan bir çiftçiden bahsediyoruz. Ve bölgede dekar başına 1400 kilo mısır, tanelik mısır alan bir bölgede 2140 kilo aldı. Şimdi bunların hepsini alt alta koyduğunuzda gidilebilecek olan çok nokta var. Sulamaya da o yüzden biz çok önem veriyoruz ve sulama üzerine de çok hızlı bir şekilde zaten aksiyon sağlıyoruz.
Süper. Aslında sorularımı çok güzel cevaplıyorsunuz. Hem teknolojiyi anlatıp hem de faydasını anlattığınız için aslında çok da faydalı ilerliyor.
Tabii. Tabii. Evet.
O zaman bir teknolojimiz daha var. O da feromon tuzakları.
Evet.
Bir de zaten iklim değişikliğinden dolayı çiftçilerimiz çok fazla feromonla mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Çok fazla sorun yaşayan çiftçilerle karşılaştım. İncirde olsun, zeytinde olsun bu sene bayağı kötü yorumlar geldi bu konuda.
Tabii. Evet.
Feromon tuzaklarımız ne işe yarar? Faydaları nelerdir?
Şimdi şöyle, feromon tuzakları zaten sahada kullanılanlar, yani delta tuzağı dediğimiz çok basitçe kullanılan tuzaklar bunlar. Çiftçi bunu kendisi de kullanır, ilçe tarım, il tarım ya da işte enstitülerin asmış olduğu tuzaklar oluyor. Ama bunlar Çiftçiler tarafından yapılmadığı için kolay ulaşılabilir, kolay bakılan olan yerlere, yol kenarlarına konuyor. Baktığınızda haşerenin çıktığı yer daha rutubetli, hava akımının daha az olmuş olduğu yerler olduğu için oralara koyulmuyor. Doğru sayım yapabilmek için de bilgili insana da ihtiyaç var. Bunların hepsini koyduğumuzda biz cihazımızı senenin içindeki en rutubetli olan yere koyduğumuzda böceğin çıktığı yere göre daha hızlı bir şekilde hangi böceği arıyorsak onun sayımını yapıyoruz. Çiftçiye bunu veriyoruz. Çiftçi de ona göre zirai danışmanıyla ya da bayisiyle beraber karar veriyorlar ne zaman ilaçlayalım diye.
Harika.
En kolay.
Aslında bu her şeyde erken uyarı sistemiyle aslında çiftçimizin kararlarını doğru almasına yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Doğru.
Ve bu kararları göze, insaniye bir bilgiye ya da insani bir duruma değil, tamamen sensör ve teknolojiler kullanarak yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen. Evet.
Peki bu teknolojileri düşündüğümüzde ve toprak tarım teknolojilerini ele aldığımızda şu an hangi aşamadayız? Hangi bölgelerdeyiz? Yurt dışı açılımlarımız neler?
Şu an Türkiye'nin her bölgesinde varız. Buradaki bölge bayilerimiz, kendi saha çalışanlarımız her türlü bölgede her türlü ürüne cevap verebilecek durumdayız. Sulama için şey yaptığımızda basınçlı sulamanın olmuş olduğu yer diye düşünebilirsiniz. Meteoroloji istasyonu fark etmez. Ama bununla beraber dünyada da 10 ülkedeyiz. Türkiye Cumhuriyetler, Avrupa'daki ülkeler, en uzak çalışmış olduğumuz yer Şili, Güney Amerika'dayız. Burada ya olabildiğince zaten büyümeye devam ediyoruz. Yani gelecek sene Allah kısmet ederse bu tarihlerde bir 5000 adet olmak gibi bir hedefimiz var. Olacağız gibi de duruyor. Çünkü çiftçilerin bizi denemesi, deneyenlerin sayısını arttırması, bizim başka rakiplerimize çalışıp hüsranlarla uğrayıp bize gelenler gibi şeylerin hepsine bakarsanız çok rahat bir şekilde ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu teknolojiler kullanılmadığı takdirde çiftçi zaten verime koşamayacak. Yani buradaki bizim rakiplerimizdeki en büyük özelliğimiz, yine tekrarlamak istiyorum. Biz çiftçinin hayatında olmak isteyen bir teknoloji firmasıyız. Biz her daim olmak istiyoruz. Çünkü eğer biz çiftçinin derdini dinlersek, teknolojiyle alakalı sonuca ulaşmak, biz onların problemlerini eğer çözdüğümüz takdirde zaten bunun karşılığı devam edecektir. Yani biz bir kiralama kontrolü üzerine hareket ettiğimiz için bizim oradaki kiracımızın her şekilde memnun olması gerekiyor. Her açıdan.
Kesinlikle. Ve en önemli şey de aslında kiralama modelinde memnun olup olmayacağına karar verebilecek şansı tanıyoruz.
Evet. Tabii ki.
Yüklü bir yatırım yapmasına gerek kalmadan o sezon deniyor. Zaten gerekli tasarruflar sağlanıyor çoğu zaman muhtemelen.
Evet.
Çünkü genellikle bizim çiftçilerimizde şöyle bir şey var. Her şeyi fazla yaptığımız zaman fazla sonuç beklentisi oluşuyor.
Tabii ki.
Nedense böyle bir kötü bir kanımız var. Ama aslında optimal seviyede yaptığımız zaman biz zaten onun karşılığını alacağız.
Aynen. Tabii.
Artık programımızın sonuna doğru geliyoruz ancak ben şunu sormak istiyorum. Genel hatlarıyla ve özel olarak her şeyden bahsettiniz. Unuttuğunuz, aklınıza takılan, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani şöyle, öncelikle Çok zor bir ekonomi tünelinden geçiyoruz. Işık var ya da yok, önemli değil. Ama üretim durmayacak, tarım üretimi durmayacak. Dünyanın her yerinde problem var. Maalesef yani bize özel bir durum değil. Buradaki en önemli konu çok ucuza teknolojinin alınması gerekiyor. Çiftçilerin verime koşabilmesi için. Bizim de rakiplerimizden ayıran konu zaten o. Çünkü zaten şu an kazançlar çok düşük. En uygun fiyata teknoloji, maksimum teknolojiye ulaşabilmek. Çiftçinin hayatında olmak istiyoruz. Bu çok çok önemli. 2024'te de 2025'te de devam edeceğiz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü bunun çok ciddi karşılığını zaten aldık. Buna göre baktığımızda 2004 yılında kendimize ait başka bir teknolojiyle de yola giriyoruz. Bitki besleme üzerine. Bunun detaylarını daha sonra yine Agro TV'de bu programda da bunu paylaşacak durumda oluruz.
İnşallah.
Yani yapmış olduğumuz çalışmada inanılmaz sonuçlar alındı. Yani biz çiftçilerle konuştuğumuzda bir gübrede tasarruf yapmak isteseniz dediğinizde, yani %2 bile tasarruf yapsanız bizim için çok bir kar dediğinde %20, %25'lerde bir tasarruf sağlandığını gördük. Bunun verime ne kadar vurduğunu da gördük. Önümüzdeki Şubat ya da Mart döneminde bunun lansmanı yapacağız. Yeni sezonda çiftçilerimiz zaten bunu kullanacak. Ve yani Türkiye'deki tarıma baktığınızda 5 yıllık içinde ne gibi sonuçlar olduğunda iklim değişmeyecek. Onun garantisi var. Bu çok net. Ona zaten herkes hazırlık yapmaya uğraşıyor. Ve bu doğrultuda da biz kapıdaki nöbetçi olarak tarlaların başında bekliyor olacağız cihazlarımızla beraber. Bu doğrultuda da sizin programınızın sayesinde, Agro TV'nin sayesinde bizle tanışmayan ya da bize ulaşmayan her türlü çiftçiyle de görüşme isteriz.
Harika.
Bu da bir reklam ilanı olsun gibi <laughs> bir durum olsun.
<laughs> Reklama ihtiyacınız yok ama <laughs> yine de olsun.
O ayrı, ayrı. Tabii.
Peki herkese soruyorum bu soruyu. Size de soracağım ve programı kapatacağım.
Tabii.
Önümüzdeki 5 yıl, 2030'a kadar diyelim.
Evet.
Biz tarımda hangi anahtar kelimeleri daha fazla kullanacağız sizce?
Optimizasyon. Su. Bu çok önemli. Yani suyu doğru kullanmak, optimizasyon, verim,
Bu üçü,
kazanç. Bunlar başka var mı?
dördü. <laughs>
Doğru ürün.
Evet.
Yani bunları söyleyebilirim şu an ilk aklıma gelenler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Değerli katkılarınız için emeklerinize sağlık.
Her zaman, her zaman.
Başarılar diliyoruz sizlere.
Çok sağ olun.
2024 yılındaki o güzel haberlerinizi de bekliyoruz.
İnşallah görüşeceğiz. Birçok iletişim kanalında, fuarlarda, her yerde görüşecek durumda olacağız.
İnşallah. İnşallah. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, çok keyifli, akıcı bir sohbetimiz oldu. Tarımda sensörler sayesinde ne gibi faydalar sağlayabileceğimizi Mert Bey bize anlatmaya çalıştı. Biz de bunları uyguladığımız takdirde göreceğiz ki aslında çoğu zaman da dediği gibi tasarruflarla ilerleyip verimimizi arttırmış olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Tarımda Yenilikçiler bölümünde buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalınız.